Herkes, yani her canlı kendi yaşadığını, kendi çektiğini bilir. Uzaktan bakıp da ben olsaydım şöyle yapar böyle yapmazdım demek ne kadar kolay. Kendimizin bile neyi neden hangi amaçla yaptığını bilemezken bir başkalarını eleştirmek ne kadar kolay. O kişiler de psikolojik şiddete maruz kalmış. Bir insana şiddet vurarak, öldürerek yapılmıyor. Şiddet köklerini çocukluktan alır. Şiddet çocuklukta öğrenilen, daha sonra otomatik bir tepki haline gelen, artık insanoğluna hiç yakışmayan vahşi, ilkel bir davranış biçimidir. Bugüne kadar dünyada şiddetin önüne geçilememesi, bir çocuğun en yakınları tarafından dövülmesi, sövülmesi, aşağılanması, değersizleştirilmesi, daha da önemlisi sevilmemesidir. Psikolojik şiddetin her türlüsüne ama her türlüsüne dur diyelim. Psikolojik şiddete sıfır tolerans.